İbrahim BULUT kanalına hoş geldiniz. Bugün TikTok üzerinde olan numaramızı, telefon numaramızı nasıl değiştireceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Daha önce annenizin, babanızın veya kız kardeşinizin veya abinizin üzerinde TikTok hesabı açmışsanız, onların telefon numarasının üzerinden açmışsanız ve daha sonra kendi telefonunuzu koymak isterseniz arkadaşlar, telefon numarasını nasıl değiştireceğinizi bu videoda göstereceğim. TikTok hesabımıza giriş yapalım öncelikle arkadaşlar. TikTok hesabımız açılsın. TikTok hesabımız açıldıktan sonra ana profilimize geliyoruz. Yani duvarımıza geliyoruz arkadaşlar. Duvarımıza geldikten sonra sağ üst köşede yan yana dizilmiş on basıyoruz. Ve e, ayarlar kısmı çıkıyor arkadaşlar. En başta hesabımı yönet kısmına bir kere basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi telefon numarası diye e, bir bölüm çıktı arkadaşlar. İkinci sırada. E, telefon numarası değiştir bölümüne bir kere tıkladığımızda telefon numarasını değiştir diye bir uyarı çıkıyor karşımıza. Değiştir bölümüne bastığında arkadaşlar e, sizden yeni bir telefon numarası istiyor. Ve bu telefon numarasını girdikten sonra bu telefon numarasına bir e, S M S kodu gönderecek arkadaşlar ve o kodu e, yazan yere ya, tekrardan o kodu yazarsanız telefon numarasını değiştirmiş olursunuz ve TikTok hesabınız e, sizin kendi numaranız üzerinden tekrardan aynı şekilde aynı hesapla e, devam edecektir. Bu kadar basit, bu kadar kolay arkadaşlar. TikTok hesabını takip etmek istiyorsanız.